Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. Hemen girdik bu sırada. 800'ümüzü ver bakalım. Teşekkürler. 800'ümüzü verdi. <coughs> Ne oldu? Hemencecik şuradan. İnşallah bin elmas falan buluruz. Bulamazsak çünkü 3000'lik paket açamayacağız. 3000'lik paketten sanki çok güzel şey çıkacaktı. Şuradan onu alalım. Kale. Bak lütfen 1000 elmas olsun. Öf. 1200 en az. Varmış. Tabii. Şuradan oyuncumuzu alalım biz. Böyle 100.000 liralıktan. Senin 100.000 liralık değilsen 10 liralık olursun lan. Bizim bakkaldaki abiye <laughs> benziyor lan. Bak bu fena değil. Oha, rüyamda veririm. Abi bak. Bin elmas nereden bulabiliriz? Görevlerde var. Ahmet ya şimdi yapamam ya. Videodan sonra yaparım. Arkadaşlar ben bir kere bir maç yapayım. Sonra videoyu kapatırım. Bu sırada gizemli transfere bakalım. Videodan sonra tekrar video çekeceğim. O sırada e-futbolda oynayacağım. Sonra videoda da çekerim e-futbol. Abi CB ne be ya? Bir dakika, o sırada takım <coughs> İlk bir takımı göstereyim. Yüzlük. Bak arkadaşlar buna 95 demeyin, yüzlük. Bak bu da yüzlük falan. Bu kaç? 95. Color 100. <coughs> Dandik demeyin yani. Efsane yani takım. Teke teke hemen girelim. <coughs> Hemen girdik. <coughs> Tam karşı takım yendi. Tebrik ederim onları şu an. Arkadaşlar ben onları tebrik ediyorum. Yendiler çünkü. <coughs> Atakta hep biziz abi. 102 yapmışız. Orta sahadan biz nah gidiyoruz lan. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ama o kazandı bence. Çünkü bana göre o kazandı. Bir de ondan başladı. En büyük Fener nokta com com com. En büyük Fener. Fener diyor yani adam. Baksana. Adam o. Adam oynamıyor lan. Adam sanki ümidi. Bir şey yok, topa müdahale. Cruyff niye koşmuyorsun Cruyff? Porto ne yapıyorsun?
Arda. Arda topu çok güzel. Ya abi bak. Bak anca top bizdeyken şey gıcıklığını yapıyor yarra. Var ya bu videoda ön bu. Lan a dikme dikme ananı avradını bilmem ne. El. Ondan ondan. Arkadaşlar bildiğin tutuyor adam beni. Ya aynen bizden çıktı be ya. Ya hay ananın amın. Tamam Porto. Porto aldı. Arda. Arda uzaklardan. Taç taç. Ya of be ya. Hayır. O kadar mı dandiz? O kadar mı? Bir şey yok hocam. Topa müdahale. <coughs> Arda nasıl geçtik? Bak hep böyle gıcıklığına, şerefsizliğine, ananın am. Vur vur gelişine. Vur ananın. Vur Rayk. Vur gelişine. Vur tekrar Cuyuf. Vur ananın. Hayır. Hayır Porto. Ananı. Adam çok kötü bir hamle yaptı. Dümdüz koşsa gol olacak. Mis gibi gol olacak. Ya yürü gitme kırmızı hocam. <coughs> Bir şey yok hocam, topa müdahale. <coughs> Ne var hakem göster. <coughs> Hadi be ya. Bir şey diyeceğim. İyi ki hakem maçı bitirmiş. Gol olma ihtimali vardı bu sırada. Ama bir kere bile atamıyoruz be ya. Nereden biliyor? Ya çık çık. Hayır. Hoş sergi. Lan kendi arkadaşınla da korner sıçtık. Bir de benden çıktı diyor. Gelişine vuracak. Ondan çıktı.
Kornerde. Ne? Hadi be. Çık çık çık. Çık lan çık. Ananı avradının bilmem ne. Abi yeter be. Hep top onda kalıyor. Al ha al al. Al, hoşuna gitti mi? Al ya, 1-0 yenildik ya. Bak doğru söylüyorum. Ya aynen ya. Aynen, çok güzel gol arkadaşlar. Ya bu ne be ya? Mert Günok ne yapıyorsun? Onu ben bile tutarım. Arkadaş. Ronaldo girdi lan oyuna. Oyuna Cristiano Ronaldo girdi. Oyuna enane. Enayi Ronaldo girdi. Enayi. Enayi çöpten ananın am. Ronaldo. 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 Ananı ya. Adamlar en iyi kaleci var ya. En iyi kaleci. Adamlar en iyi kaleci var be ya. Lan al al. <coughs> Ya kırmızı kırmızı. Ya bitirme be hocam. İf be. Bu video çok kötü oldu bence.